Üçüncü dereceden px polinom fonksiyonunun grafiği aşağıdaki eksenleri silinmiş ve birim karelere ayrılmış koordinat düzleminde çizilidir. Px küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi eksi sonsuz eksi 4 birleşim 3 6 olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Öncelikle px küçük eşit 0 çözüm eşitsizliğinin çözüm kümesinin şu aralıkta olduğunu veriyorsa biz normal şartlarda bu çözüm kümesine ulaşmak için arkadaşlar tablo oluşturur, kökleri yerine yazar ve sonra işaret incelemesinden sonra da çözüm kümesini yazardık. Demek ki burada tablo oluşturulmuş ve burada eksi 4, 3 ve 6 tabloda yer alıyor. Tabloda yer alanlar aslında polinomun sıfırlarıdır ya da denklemin kökleridir diye bakabiliriz. Demek ki x eksenini kesen noktaları eksi 4, 3 ve 6 olacak. Bu şekilde bir yorumla biz x eksenini bulmaya çalışalım. Örneğin 3 ile 6 arasında 3 birim var. Burada her biri bir birim karelik ölçütler olduğuna göre koordinat sisteminde şurası 3 noktasıysa yine 3 birim ilerisi şurası 6 noktası, 7 birim geride de şurası eksi 4 noktasıdır diyebiliriz. Yani x eksenini kesen noktalar bunlardır diye düşünürsek arkadaşlar x eksenimizi bu şekilde söyleyebiliriz. Peki orijini yapalım. 3, 2, 1, 0. Yani y eksenini de burada görebiliriz arkadaşlar. Burası da y ekseni ise yani 0 noktası ise bu da. Şimdi yorumlayalım. Px eşittir 4 denkleminin çözüm kümesi 3 elemanlıdır. Px eşittir 4 yani y'nin 4 olduğu durumlar. Y'ler 1, 2, 3, 4. Y'nin 4 olduğu yerde 3 tane çözüm kümesinden söz ediyor. Öyle mi bakalım. 4'ten çizgi çektiğimiz zaman bir noktada kesiyor. Demek ki bu yanlıştır deriz. Px eşittir eksi 1 denkleminin çözüm kümesi 3 elemanlıdır. Eksi 1 noktasına baktığımız zaman eksi 1 noktasında kesiştirdiğimizde bir buradaki noktada yani hangisi oluyor da 5'te kesiyor. Bir de şurada yani eksi 4'ten daha geride bir noktada kestiğini söyleyebiliriz. 3 elemanlıdır diyemeyiz. Bu da yanlıştır. P kare x eşittir 4 denkleminin çözüm kümesi 4 elemanlıdır. Şimdi p kare x eşittir 4 ise buradan px'in 2 veya eksi 2 olduğunu düşünebiliriz. Şimdi buna bakacak olursak px'in 2 olduğu yani y değerinin 2 olduğu yerler şurasıdır. Px'in 2 olduğu yerde kesim noktalarımız 1, 2, 3 tane. Yani buradan 3 tane eleman gelecek. Px'in eksi 2 olduğu yer bu eksi 1, eksi 2 noktasının bu olduğunu düşünürsek burada da bir noktada kesiyor. P kare x denkleminin çözüm kümesi o zaman 3 artı 1'den 4 tanedir deriz. Yani doğru cevap B seçeneği olur. Yalnız 3'tür arkadaşlar.